Bilim insanları yapay zeka teknolojisiyle birlikte hayvanların dilinin tercüme edilebileceğini açıkladı. Peki ya gerçekten hayvanlarla konuşabilseydik onlara neler söylerdik? Detaylar haberimizde.
Yapay zeka teknolojileri her alanda kullanılmaya başlandı. Çalışmalara hayvanlar da dahil edildi. Yapay zeka aracılığıyla hayvanlarla iletişim kurulabileceği iddiası büyük heyecan yarattı. Peki bu mümkün mü?
Konuşuyoruz zaten biz her gün.
Konuşuyorsun.
Evet, gidelim diyor, evde bırakma beni diyor, her yere götür diyor. Biz gayet iyi anlaşıyoruz onunla.
İyi mi, sağlıklı mı, hasta mı, benden ne istiyor anlıyorum ben onu.
Anlayabiliyorsunuz.
İnsanın evladı gibi.
Teknoloji evrenin tercümanı olma yönünde ilerliyor. Teknolojik gelişmeler bilim dünyasını heyecanlandırıyor. Doğanın dilini, hayvanların sesini tercüme edebilmek yakın bir gelecekte mümkün olabilir.
Bilim insanlarına göre insan kulağının duymadığı düşük ve yüksek frekans sesler teknolojik cihazlarla tercüme edilebilir. Bu da hayvanlarla iletişim imkanı sağlayabilir.
Vereyim mi? Veriyorum.
Neden geç kaldın?
Peki ya böyle bir teknoloji mümkün olsa, yani hayvanlarla konuşabilseniz, onlarla iletişim kurabilseniz onlara ne söylemek istersiniz?
Güzel olur. Gerçi hani konuşmasa da ben hiç sıkıntı yaşamıyorum. Zaten anlatıyor derdini.
Üzüldüğümü anlıyor, üzülünce kucağıma gelip oturuyor. Beni teselli etmeye çalışıyor, daha ne olsun?
Sohbet ederim.
Konuşabilsem farklı farklı şeyler konuşurdum yani uçan kuşlara sorardım.
Abi tembel hayvana bir hızlı gider misin derdim valla.
Belki de şu anda onu çekmemizden dolayı rahatsız oldu kendisi, ancak dile getiremiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.